Allah'ın varlığını anlamaya çalışırken hem üç büyük ilahi dinin bakış açılarını, hem bilimin sunduğu verileri, hem de felsefenin argümanlarını ele almak faydalı olacaktır. Gelin bunu sohbetimizde detaylı şekilde konuşalım. İlahi dinlerin ortak mesajları üzerinden Allah'ın varlığı. Bir soruyla başlayalım. Yaratıcı fikri neden ortaktır? Üç büyük dinde tek bir yaratıcının varlığına inanır. Bu inanç, insanın doğasında var olan bir mutlak güç arayışına dayanır. Yahudilikte Yehova, Hristiyanlıkta Tanrı ve İslam'da Allah olarak bilinen bu varlık, evrenin yaratıcısı ve düzenleyicisidir. Bu ortaklık, farklı coğrafyalarda ortaya çıkmalarına rağmen, dinlerin aynı temele işaret ettiğini gösterir. Peki neden? Çünkü evrensel bir düzen vardır. Evrenin muazzam düzeni bir tesadüfün sonucu olamaz. İlahi dinler bu düzenin ardında bir yaratıcı gücün olduğunu söyler. Örneğin Kur'an'da o her şeyi en güzel şekilde yaratan ve insanı yaratmaya çamurdan başlayandır ayeti ile yaratılışın bir tasarım olduğu vurgulanır. İnsan aklına hitap eden ahlaki sistemler, dinler hem bireysel hem de toplumsal olarak insanları iyiye yönlendiren bir ahlak sistemi sunar. Bu sistemin kaynağı olarak mutlak bir yaratıcı gösterilir. Bilimin gözüyle Allah'ın varlığına değinelim. Bilim, Allah'ın varlığını doğrudan ispatlama amacı taşımaz. Ancak evrendeki düzen, komplekslik ve yaşamın varlığına dair sunduğu deliller bir yaratıcıya işaret eder. Bazı örneklerle devam edelim. Büyük patlama teorisi Big Bang, evrenin bir başlangıcı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Evrenin yoktan var olması bilimsel olarak açıklanamayacak bir durumdur. Bu noktada İslam'daki yaratılış kavramıyla örtüşür, Kur'an'da şöyle geçer. Gökleri ve yeri yoktan var eden O'dur.
En'am suresi yüz birinci ayet. Peki, bu başlangıcı tetikleyen güç neydi? Kainattaki ince ayar, evrenin fiziksel sabitleri, yaşamın var olması için mükemmel şekilde ayarlanmıştır. Örneğin, yer çekimi sabiti, protonun kütlesi veya elektromanyetik kuvvetin değeri biraz bile farklı olsaydı yaşam mümkün olmazdı. Bu, evrenin bir plan doğrultusunda yaratıldığını göstermektedir. D N A ve yaşamın kompleksliği, D N A'nın taşıdığı bilgi bir yaratıcıya işaret eden muazzam bir düzeni temsil eder. Bilim insanı Francis Collins D N A'yı Tanrı'nın dili olarak adlandırır. Tesadüflerle açıklanamayacak bu bilgi kodunu kim yazdı? Felsefenin gözünden Allah'ın varlığı. Felsefe, insan aklına hitap ederek Allah'ın varlığını sorgular. İşte birkaç klasik argümana değinelim. Kozmolojik argüman, her şeyin bir sebebi vardır. Evrenin de bir sebebi olmalıdır. Bu sebep, kendiliğinden var olan bir ilk neden olmalıdır ki bu da Allah'tır. Örneğin İbn Sina bu argümanı şöyle özetler. Zorunlu varlık olmadan mümkün varlıkların olması imkansızdır. Teolojik argüman, yani tasarım delili, evrenin düzeni ve amacı bir tasarımcının varlığına işaret eder. Bir saatin varlığı, bir saatçinin var olduğunu gösterir. Evrenin düzeni ise bir yaratıcıyı işaret eder. Ontolojik argümana değinirsek, Allah'ın varlığı onun düşüncesinin bile mümkün olmasıyla kanıtlanır. Descartes'e göre mükemmel bir varlık düşüncesine sahibiz. Bu mükemmellik ancak gerçekten var olan bir varlıkla açıklanabilir. Ahlaki argümana değinecek olursak, insanlar evrensel bir doğru ve yanlış kavramına sahiptir. Bu ahlaki düzenin bir kaynağı olmalıdır. Bu kaynak Allah'tır der.
Diyelim ki size bir tablo gösterdim. Tabloda olağanüstü bir resim var. Siz bu tablonun kendiliğinden oluştuğuna inanır mısınız? Muhtemelen hayır. Çünkü bir ressamın varlığını kabul etmek doğaldır. Peki, evrendeki milyarlarca galaksi, yaşamın hassas dengesi ve insan zihninin karmaşıklığı bir ressam olmadan var olabilir mi? Sonuç olarak din, bilim ve felsefenin kesişim noktası, ilahi dinler Allah'ın varlığını akıl ve vahiy yoluyla açıklar. Bilim, evrendeki düzen ve başlangıcıyla Allah'ın varlığına işaret eder. Felsefe, insan aklını kullanarak bu gerçekliği sorgular ve doğrular. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi, yorumlarınızı ve sorularınızı bize yazın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.